Omuzundan aşağı saçlar bellerden. Nazlı yarimi kaybettim anam anam gurbet ellerden. Yıldıray Çınar söylüyordu bunu. Elma çiçekleri takma başına, kudret kalemi çekme kaşına. Yeni girmiş 13 14 yaşına. Abi cana bak, şu denize bak, mübarek ne?
Alanya'mızın en güzel plajlarından biri Kleopatra plajı.
Evet.
Dünyaca ünlü,
Evet.
tarihe yansımış.
Evet, Mustafa abimiz sağ olasın. Alanya'nın bir numaralı güzel bir komşum. Allah razı olsun, bizi buralarda gezdiriyor böyle, nefes alıyoruz. Ramazan ayında orucumuzu tutuyoruz. Namazımızı kılıyor. Allah'a şükür ediyoruz. Bu güzellikleri vermiş. Ne güzel Mevlam vermiş. Her şeyi bize ya Rabbi. Şükürler olsun. Teşekkür ederim Mustafa abimize. Gerçekten bizi gezdiriyor. Antrenman yapıyor. 5 kilo 6 kilometre her sabah yürüyüş yapıyoruz. Sağlıklı. Allah'a şükürler olsun. Verdiği nefesi.
Denizimiz masmavi, yeşil bayraklı.
Masmavi. Allahu Teala vermiş bu güzellikleri bize.
Su olmasa arıtılır, içilir.
Allah. Aynen öyle. Bunu arıtsa suyu içilir abi.
İçilir.
Güzel ya. Dünyanın göz bebeği Alanya.
Kalemiz sıra sıra dağlar gibi kösülmüş Akdeniz'in ortasına.
Evet.
Kalemiz dünyaca meşhur Alanya Kalesi.
Evet.
Adam attıkları yerinden tut, mevzilerinden, cephaneliklerinden, yemyeşil ormanlarından, sahilde gezen güvercinlerinden bir başkadır bizim Alanya bakış açısıyla.
Kuşlara bak. Aynen. İnşallah bu Covid-19'da kalkar gider de vatandaş burada ekmek yer. Perişan olduk ya. Vallahi billahi ya. Dünya mutfağı bilen bir insanız şimdi. Oteller kapalı.
Virüs yüzünden sahillerimiz bomboş, dükkanlarımız kapalı, otellerimiz kapalı.
Üzülüyoruz. Abi bomboş ya. Halı perişan insanları, halı perişan görüyorum. Yürekler acıyor. Böyle bir şey olamaz. Ya Rabbim sen bu Covid-19'u daf et gitsin ya.
Yüz binlerce çalışanlarımız işsiz, evine ekmek götüremiyor.
Evet, evet, evine ekmek götüremiyor.
Allah yardımcılar olsun.
Allah yar yardımcısı olsun. Allah sabır versin. İnşallah bu da geçer.
Bütün dostlara selam.
Sabır ederiz. Bütün dostlara selam. Alanya'ya selam. Denize selam.
Dünyaya selam.
Dünyaya selam. Teşekkür ederiz abi. Evet.
Ne güzel yar yaratmış seni yaradan diyor.
Hamza Bey bir türkü söyle bakalım.
Cemalin güneşe benzer yüzün ay gibi.
Bir türkü söyle Alanya.
<laughs> Abi beceremem.
Alanya'dan hadi ben bildiğin kadarıyla.
Ya beceremem, o işi beceremem abi.
Söyle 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 söyle.
Ben öyle sesi güzel parçalar biliyorum da sesim olmuyor ya.
Söyle bildiğin kadarını söyle.
Durma güzel durma, doldur destanı. Adam unutur mu eski dostunu? Ya boş ver. Yeter o kadar ya. <laughs> Sağ olasın. Diyor ben ölürsem mezarımı derin edin. Su serpip de serin edin. Saçları kollarıma bağ olsun, senin derdin yüreğimde dağ olsun. Ey güzel durma güzel durma. Doldur destanı. Adam unutur mu eski dostunu? Sarı saçları kollarıma bağ olsun diyor. Senin derdin yüreğimde dağ olsun, dağ olsun. Nuri sesi güzel söylüyor. Çok güzel sanatçı. Dürüst bir arkadaş. O müzikler gibi değil adam. Hakkı.